Hocam, ergenim çok para harcıyor. Onu ekonomisi konusunda nasıl bilinçlendirebilirim?
Ergenlik cidden bir bugünkü ben ve gelecekteki ben arasında gidip geldiğimiz, ebeveynlerin cüzdanlarının ise bu karmaşada en büyük yaralardan birini aldığı bir dönem. Bir yanda en son çıkan oyun konsolu, diğer yanda ders kitapları. Okul masraflarını hiç saymıyorum. Aslında en iyi öneri çocuk yapmak. Şaka şaka. Dünyanın en güzel şeyi çocuklar. Ne alacağımızı şaşırırken cebimizdeki para da bu kararsızlıkla eriyip gidiyor biliyorum. Ama değer. Peki bu dönemi finansal bir felakete çevirmeden para yönetimini nasıl eğlenceli ve öğretici bir hale getirebiliriz? Bu konuyu daha iyi anlamak için 1970'lerde yapılan bir, daha doğrusu ebeveynlerin para yönetimi konusunda bambaşka bir açıdan bakmasını sağlayan Marshmallow deneyine göz atabiliriz. Deneyin kahramanları minik çocuklar. Ama anlattıkları hikaye ergenlik için de geçerli. Deney şöyle. Bir odaya bir çocuk alınıyor ve önüne bir marshmallow konuluyor. Çocuğa eğer ben geri dönene kadar bu marshmallow'u yemezsen sana ikinci bir tane daha vereceğim deniliyor. Ne oluyor dersiniz? Bazı çocuklar hemen ilk marshmallow'u mideye indiriyor. Bazıları ise inanılmaz bir irade göstererek bekliyor ve ikinci marshmallow'u kapıyor. Deneyin en ilginç kısmı ise yıllar sonra ortaya çıkıyor. İlk marshmallow'u yemeyip sabırla bekleyen çocukların ileriki yaşlarında hem akademik hem de sosyal hayatta daha başarılı oldukları gözlemleniyor. Buna biraz haz erteleme diyebiliriz. Hazzı ertelediğinizde ödülünü alıyorsunuz. Bu deney bize şunu anlatıyor. Ergenlikte para yönetimi için harika bir metafor olabilir. İlk marshmallow'u hemen yemek o anlık bir isteğe, mesela son çıkan tişört veya bir atıştırmalık gibi yenik düşmek demek. Oysa gelecekteki ödül için, yani bir oyun konsolu ya da konsere bilet gibi sabretmek daha büyük bir kazanım sağlıyor. Ebeveynler olarak gençler için bu ikinci marshmallow'u cazip hale getirmeliyiz. Onlara sadece para harcamayı değil, aynı zamanda beklemeyi, planlamayı ve birikim yapmayı öğretmeliyiz. İşte ergenlerin finansal marshmallow'unu büyütmek için bazı pratik adımlar. Elbette sınırlarla da ilgili olacak. Mesela önce harçlık belirlemek. Harçlığı düzenli olarak ve ailenin bütçesine uygun şekilde verin. Bu onlara gelir yönetimi hissi kazandıracaktır. Bir oyun oynayabilirsiniz, mesela bütçe takibi oyunu. Harcamalarını bir deftere veya uygulamaya not etmesini sağlayın. Bunu bir oyun gibi sunarak param nereye uçmuş sorusuna cevap bulmasını sağlayabilirsiniz. Belki biraz eğlenmenizi de sağlar. Birikim hedefleri koyabilirsiniz. Mesela biriktireceği somut bir hedef, akıllı saat olabilir ya da telefon. Bunu belirlemesine yardımcı olun, bir hedef edinsin. Bu hedef marshmallow'u yememe motivasyonunu artıracak. Hatta bu hedefe ulaşması için siz de küçük bir katkı yapabilirsiniz. Tabii sorumluluk ve sonuçta yatıyor iş. Parasını erken bitirirse hemen takviye yapmak yerine bu durumun sonuçlarıyla yüzleşmesine izin verin.
Bu kendi kararlarının sorumluluğunu almasını sağlar. Gelir kaynakları yaratabilirsiniz onun için. Mesela ekstra ev ödevleri, ekstra ev işleri veya yeteneklerini kullanabilirsiniz. Mesela özel ders vermek gibi. Ona para kazanma fırsatları sunun. Bu çalışmanın, emeğin değerini anlamalarını sağlayabilir. Unutmayın, gençlerimize vereceğimiz en değerli hediye onlara sadece balık vermek değil, o balığı tutmayı öğretmek. Tıpkı marshmallow'u beklemek gibi sabırla ve doğru rehberlikle ergenler de finansal bağımsızlıklarının tadını çıkarabilirler. Sizin yaptığınız uygulamalar var mı farklı, başka ebeveynlere faydalı olabilecek? Hadi paylaşın, ben de merak ediyorum.